Ratatatam ratatatam. Ramazan mübarek. Üf, sıkıldım artık vlog çekmekten ya. Son vlog olsa sanki çok güzel olur gibi geldi ama. Neyse işte ben bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Çok güzel bir soru. Bugün ne yapıyoruz baba? Bugün okula gidiyoruz. Bugün okulda iftar yapıyoruz. Ondan sonra e, ne yapıyoruz? Ha, müzik yapıyoruz. Bugün müzik var. E, ondan sonracığıma ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ha, sonra işte bakkala gidiyoruz. Futbol falan fistan oynuyoruz. Öyle. Burada da ne yapıyorum baba? Burada sözleri yazıyorum. Ha, sözleri yazdım çoktan. Pardon. Evet, şimdi çantamı hazırlayıp yola çıkacağız. Okula gideceğiz. Çanta olarak bunu kullanıyoruz. İçine şunları fırlatıyoruz ve evden çıkıyoruz. Önce hangisi gelecek? Bu geldi. Buna gidiyoruz. Oh yeah. Eksi iki. Bas. Evet. Şimdi çıkacağız. Gideceğiz otobüse. Küçükköy.
One hour later.
Yok ya, ben otobüsten vazgeçtim. Otobüs gelmiyor. Ben minibüse bineceğim.
One hour later.
Uf, sonunda indim ya. Şu yokuştan var ya nefret ediyorum. Nefret. Kim çıkacak ya? Sonunda geldim. Sonunda. Allah. Selamünaleyküm.
Oley.
Ne haber?
Selamünaleyküm abi, nasılsın?
Evet. Oha, siz şaka yapıyorsunuz sanmıştım ben. Ciddi ciddi PlayStation getirmiş adamlar. Müslümler nerede? Ha? Müslümler.
Aşağıdalar. Şeye gittiler onlar, futbola gittiler.
Futbola. Hı hı. Tamam.
Biz iftardan sonra C S
Ben de onları bir ziyarete mi gitsem şöyle diyorum. Ne diyeyim? Kolay gelsin abi. Sağ ol Hasan. Nasılsın abi, iyi misin? İyiyim Hasan, seni göreyim ben. Hadi abi videoya selam ver abi. YouTube'da yayınlayacağız abi. Videoya selam ver abi. Hasan seni gördüm, iyidir Hasan. Sağ ol abi. Bir daha ineceğiz ya. Müslümler aşağıdaymış. Ama bu sefer tabii ki ben tek başıma inmiyorum. Yanımda ne var? Bu var. <laughs> Abu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Canlı yayına gidiyor bu arada.
Anne ben top oynamıyorum asla.
Nasıl bir yasal güvence veriyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, e, bizim e, bir sözleşmemiz var. Tüm kullanıcılarımızla yaptığımız bir sözleşme. Bu sözleşmede e, yatırımlarınız e, garanti altına alınıyor. Şu şekilde garanti altına alınıyor.
Hasan bizdensin gel. Hasan gel bizdensin.
Tabii ama bak yanımda ne var biliyor musun Müslüm?
Ne var?
Hasan bakkalda bayılma soysal deneyini yapacak mıyız?
Ee, iftardan sonra yapacağız onu. O Mahmut ne haber? Ne haber Mahmut?
Maç başladı.
One hour later.
Babo namaza. Namaz kılacağız.
Bela sereme çave tera perine za xemlate çilo çar biskezine erişen giran.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allah Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Allah Ekber. Semiallahu limen hamide. Allah Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Oynayabiliyor mu? Biliyor mu lan?
Ne ne ne.
One hour later.
Bacakları da atmış.
Mahmut.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel.
İftara az kaldı, on dakika falan kaldı. Kolay gelsin abi. Zahit'le birlikte bakkal. Ben de içecek bir şey alacağım ya, ne alsam? Ver şunu da bana. Heh, tamamdır. Seninle olan videomuz milyonlarca izlenmiş, gördün mü?
Değil mi?
Evet.
Çok mu izlenmiş?
Acayip izlenmiş.
İzlensin. Hallediyorsun bu işleri.
Evet abi, hallediyoruz.
Kadar istesem de bunu bir daha dönebilirim.
Miyiz biz en başına?
Destekliyoruz seni biliyorsun.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi sen de. İftar var. on dakika falan sonra. Evet Zahit, ne düşünüyorsun? Ac- acıktın mı? Ben de. Aa, Leyla Hoca burada. Abo.
Markette bayılma şakası gelecek.
Yapacağız.
Hasan abi. Soysal abi bunu çek ya. Bir tane baklava var ya.
Bir tane baklava olur mu?
Rüzgar çaldı ya.
Serbest kaç dakika var?
Ee, uşağın okuması üç dakika.
Soru yanlış.
İstanbul'un okumasına bir beş dakika falan var abi.
Oha, abartma lan.
Sen, sen sıkıntı yok. Saat kaçtı?
Leyla Hoca annesiyle babasıyla geliyor.
Bir dakika var. Bir dakika var. Bir dakika var.
Helva burada, helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma.
Kule yapmış.
Oha! Ben de getireyim mi? Son hocam. Aa, yanıyorum. Evet, şimdi iftardan çıktık. Bakkala bayılmaya gidiyoruz. İşte bu. Açık, açık, açık. Beyler, herkes kameraya açsın, yarı yatay.
Gizli gizli
Yatay. Esselamu aleyküm. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Abi şu an <laughs> tanıyor musun?
Evet arkadaşlar, herkes de şu işi yapsın. Acaba gel. Çek çek çek.
Bana ver, bana ver.
Yatak yatak.
Aç burayı, burayı aç, burayı aç. Aç burayı aç. Aç. Bayağı gizli.
Anksiyete ondan korkuyor. Anksiyete ondan korkuyor.
Oğlum Hasan kötü lan.
Hasan bir kötü.
Hasan iyi misin? Ya hayır hayır.
Hasan! Hasan! Çevir! Çevir! Hasan bayıldı, çevir. Abi Hasan bayıldı.
Ya abi kusura bakma, daha demin böyle bir baygınlık yaşadım ama.
Niye?
Abi, Çok yemek yedim, kafaya vurdum.
abi. üç porsiyon çiğ köfte.
Barış kafaya vurmuş, bir anda bir sürü yiyince. Abi görüyor musun, şansa bak ya, denk gelmeye bak. Herkes düşerken video çekmiş beni.
Allah Allah.
Ben düşerken herkes kayıttaymış ya.
Belliydi zaten.
Biliyordum böyle olacağını.
Sen misin? Ahmet bayıl ama.
Ahmet yavaş. <laughs> Kardeşim dur kalkma kardeşim, dur dur kalkma kalkma. Senin bacakların acıyordur şimdi, iyi misin kardeşim? Kardeşim iyi misin? Dur gel şunları ye kardeşim.
Ben hemen abileri çağırıyorum. Al yardım.
Dönelim, daha müziği yapacağız.
Aa, konferans salonunu açtıralım mı?
Oha harbiden müziği yapalım, konferans salonunda müziği açalım. Konser verelim.
Evet.
Ben
Ya yok, zaman sıkılmayacak, zaman söyleyeceğim. Red Bull var, onu da gördüm. Hasan mı dedi? Haydır baba, haydır baba, günlük helvalar. Çok iyi lan.
Gece odamdaki sivrisinek.
Çok iyi yapalım. Bence açmayayım. Kerem'i seçerim elinde kemer, bir yılda çıkarım bir ömür inmem inmem, döverim inmem, şarkılarım fıstık gibi kulaklarda kanatıp inler. Mücahitim için, kermelerim için, Mahmutlar için, Müslümler için, değil sisi para için, matematik Kerem için, bu rap mücahitim için, sisi kermelerin işi. Kerem ben sisi yapmak hastalık işi, hastalık işi, hastalık işi, hele silgi değil bu bir hastalık işi. Müslüm Mahmut için ve de kermeler için yapıyorum bu işi, mücahitim için, mücahitim için tabii.
İki dakika.
Kardeşim Babişkon'la konserdeyim. Laya, rak, kalk, laya, rak, from, zero, müco, hero, dro, şa, kadalar, before, namaz, vakit geçer, bir hep sağlanarak, Let's go. Bu arada bu ototune ayarlayabilmiş mi?
Güzel olmuş. Güzel olmuş ha. Yarım saat kaldı yaklaşık.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım.
Evet, müziği bitiremedik ama e, zamanımız bitti.
Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta on.
Müzik bitmedi ama zaman bitti. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İki yıl sonra çıkacak, katıl butonumuza abone olmayı ve süper
Hayatımda arkadaşlarımla yediğim en güzel iftarlardan biriydi. Herkese çok teşekkür ederim geldiğiniz için arkadaşlar. Ee, evet, şarkıyı yayınladığımızda duyuru yapılacaktır. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmemek üzere.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdım kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta on.